Size vasiyet ve nasihat ve yadigar olsun ve hediye olsun ki günde yüz defa estağfurullah desin. Bir de Peygamber Efendimizin hadisinde geçen bir tevbe var, tevbe duası var. Seyyidül istiğfar deniliyor. Yani tevbelerin, istiğfarların efendisi, çok kıymetlisi demek yani. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestatatu e'uzu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi nimetike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Bunu da ezberlemeli. Madem efendisiymiş, baş tacıymış, en başta gelen tevbe ve istiğfar duasıymış. Madem ki Peygamber Efendimiz öğretmiş, baş üstüne. Onu öğrenmeli, manasını da öğrenmeli. Ona göre tevbe ve istiğfarı çok yapın.